Gece çökerken kaldır ellerini yukarı. Kanunsuz şehirde yoldaşlarım hep yanıma. Kuralsızlık yasası savaş meydanı gibi. Silah sesleri yankılanır, kulaklar sağır. Para içinde boğulurken dostluklar çürür. Bağımlılık saplantı, çek bizi yokuşa. Ailemi koruyacağım, gözler hep arkada. Merhamet yok bizde, nefesler tükenir. Kan damlar bu sokaklara, mermiler hep havada. Asker gibi savaşırız, kurallar rafa. Aykırılık bizde kalır, kim takar adaleti? Karanlık sokaklarda dolaşırız hep cesur. Kan damlar bu sokaklara, mermiler hep havada. Asker gibi savaşırız, kurallar rafa. Aykırılık bizde kalır, kim takar adaleti? Karanlık sokaklarda dolaşırız hep cesur. Her köşe başında bekler, eller tetikte. Düşmanlar yakınlaştıkça kalpler sertleşir. Kafam dolu düşünceler, her an çatışma. Gözlerimde kin, ruhum geri çekilmez. Biz aykırıların dünyasında kralız. Silahlar konuşurken barış uzakta kalır. Kanun tanımaz yollar, kaos yoldaşımız. Dostluklar sınanır, düşmanın yoldaşın olur. Kan damlar bu sokaklara, mermiler hep havada. Asker gibi savaşırız, kurallar rafa. Aykırılık bizde kalır, kim takar adaleti? Karanlık sokaklarda dolaşırız hep cesur.